İşin yok mu senin? İyiyiz biz. Polisler de kapıda.
Acaba
Ne? Ne? Söyler misin?
Acaba nasıl olurdu? Biz hep böyle olsaydık.
Cengiz olmasaydı hiç.
Yıllar önce ben karşılaşsaydım seninle. Ben seninle evlenseydim. Benle çocuk yapsaydım. Burası senle benim, bizim evimiz olsaydı. Sen benim şimdi 12 yıllık karım olsaydın. Bir sürü şey yaşamış olsaydık. Birlikte kahvaltı yapmışız her sabah. Tatillere çıkmışız. Her sabah seninle uyanmışım. Kavgalar etmişiz, maceralar yaşamışız. Merak ettim. Geçmişimiz başka olsaydı. Seninle bir sürü anımız olsaydı.
Varmış gibi ama değil mi Ezel? Doğruyu söyle bak. Romantiklik yapma. Kocam peşimde şimdi. Bahar'la olanlar var. Ama biz böyle oturuyoruz. Sanki şey gibi, sanki hep böyleymiş gibi. Her şey yerli yerindeymiş gibi.
Ben hep başka bir şey aradım hayatımda. Hep ileride, uzakta, elde edemeyeceğim bir şey aradım. Hiç rahat oturamadım yani koltuğumda. Ama şimdi, burada, başka bir şey aramıyorum.
Mümkün mü? Mutlu bir sonumuz olabilir mi bizim?
Olmaz mı?
Seninle. Bilmem ki.
Yok kalkma. Rahatsız olmayın. Bir şey alıp çıkacağım ben zaten.
Bahar. Bahar yanlış anlıyorsun.
Yo. Niye yanlış anlayayım? Dedin zaten. Bana rağmen diye. Bir kerecik dürüst oldun. Buna da şükür.
Ezel bizim için burada. Cengiz hapisten kaçmış, o yüzden burada.
Niye? Parti mi vereceğiz gelirse? Bitmiyor değil mi? Sizin oyunlarınız hiç bitmiyor.
Ne oyunu? Bizi korumak için burada.
Neden? Yoksa Cengiz'den korkacak bir şeyimiz mi var abla?
Ezel. Seni istiyor.
İyi misin? Niye açmıyorsun telefonlarımı Bahar?
Söylemezsem ne yapacaksın ablama? Bilmek hakkım Ezel. Ne yapacaksın?
Acı çektireceğim.
Nasıl yapacaksın? O kadar gaddar mısın sen? Eyşan seviyor seni. Yardım isteyecek senden. Ağlayacak, yalvaracak. Ömer diyecek yine sana. Kurtar beni Ömer. Dayanabilecek misin o zaman?
Kaç kere oynattım bunları kafamda. Vaz mı geçeceğim böyle konuşunca?
Konuşunca değil. Sıra Eyşan'a gelince. Yapabilecek misin o zaman? Ben de ona güveniyorum zaten.
Sen? Sen peki? Konuşuyorsun böyle, niye yardım etmiyorsun ablana? Niye anlatmıyorsun ona gerçeği?
Ben bir mola aldım Ezel. Yeter. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum ben. Hiçbirinizle. Hele onunla hiç istemiyorum.
Çekiliyorsun yani aradan.
Hem de nasıl çekiliyorum. Sen de yap aynısını. Hiçbir şey yapma kimseye.
Sen beni kurtarmaktan da vazgeçtin yani.
Ben seni kurtaramam artık Ezel. Pes ettim ben. Yoruldum. Ne haliniz varsa görün. Git sevgilin kurtarsın seni.